Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamun aleyküm. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam kendisinden sonra şeytanın yollarına uymamamız için, sapıtmamamız için, hak yoldan ayrılmamamız için bize formülü vermiş. Sıkıntısızca hak yolda gitmenin yolunu öğretmiş. Bir hadis-i şerifinde mesela buyuruyor ki, İnni teraktu fîkumut sakaleyn. Size iki tane çok büyük emanet bırakıyorum. İki tane çok büyük emanet, çok ağır emanet demektir. Bazı rivayetlerde ise inni tarikum fîkumut sakaleyn, bırakıyorum ya da bıraktım. İkisi de olur yani. Bıraktım, terektu veya tarikun bırakıyorum. Nedir o iki tane büyük emanet? Ve onlar ne işe yarayacaklar? Onu da açıklıyor. Bu hadis-i şerifi ne zaman söylüyor? Veda haccı sırasındaki konuşmalarında söylüyor. Yani vefatından yaklaşık seksen gün önce. Adeta veda ederken son konuşmalarını, son vasiyetlerini yapıyor. Bu ümmetin sapıtmaması için. Diyor ki iki tane büyük emanet bırakıyorum. İzâ temessektum bihima len tadillu. Bu ikisine birlikte sımsıkı sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Ne kendiniz yani hak yoldan ayrılırsınız ne de başkasını saptırırsınız. Hidayetin iki tane rehberi, olmazsa olmazı. Nedir onlar? Kitaballahi ve sünnete Rasulihi. Birisi Allah'ın kitabı, Kur'an-ı Kerim, öbürü de peygamberin sünneti. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti. Veda haccında, veda haccı sırasında ki işte seksen gün sonra dedim ya vefat edecek. Son nasihatları, son vasiyetleri, son tavsiyeleri ve emirleri. Allah'ın kitabı ve peygamberin sünneti eğer değer verilir ve sımsıkı bunlara sarılınırsa insan haktan ayrılmaz. İzâ temessektum bihimâ len tadillu diyor. İkisine sımsıkı sarılırsanız, ikisine birlikte temessük ederseniz, sımsıkı sarılırsanız len tadillu, hiç sapmazsınız. Hiçbir zaman sapıklığa uğramazsınız.
Allah'ın kitabı ve Allah'ın kitabının Allahça yorumu olan sünnet, peygamberin sünneti. Zaten peygamberin sünneti gelişi güzel bir şey değil. Kur'an'ın ayetlerinin Allahça yorumlanmasıdır o. Onun nasıl yorumlanacağı, içinin nasıl doldurulacağı yine Allah tarafından bildirilmiştir. Mesela yine Nisa suresi yüz on ikinci ayet-i kerimede şöyle buyruluyor. وَاَنْزَلَ اللّٰهُ عَلَيْكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ. Ey Habibim, Allah sana kitabı indirdi ve hikmeti indirdi. Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim indirildi. Ama diyor ki hikmeti de indirdi. Hikmet nedir? Tabi büyük harfle hikmet. Allah'ın kitabının yorumu. Vahiy metlu var. Yani tilavet ettiğimiz, okuduğumuz, kıraat ettiğimiz Kur'an-ı Kerim ayetleri. Bir de vahiy gayrimetlu var. Tilavet edilmeyen vahiy var ki o da peygamberin sünneti, peygamberin hadisleri veya Peygamber Efendimizin Allah'tan rivayet ettiği hadisi kutsiler. Yine başka bir ayette mesela Cuma suresi ikinci ayeti kerimede ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, o peygambere gönderdik onlara, ümmetine yani, kitabı ve hikmeti öğretiyor. Kitabı ve hikmeti öğretmesi için gönderdik. Demek ki kitap ve hikmet indirilmiş, kitap ve hikmeti peygamber öğretiyor. Demek ki ilk müfessir peygamberimiz. Namaz kılın diyor ayeti kerime, ama nasıl kılınacağının tarifi var mı? Şöyle tekbir alacaksınız, böyle el bağlayacaksınız, şunları okuyacaksınız, namazın başından sonuna kadar tarifi var mı? Yok. Kim öğretti? Yine Allah öğretti. Cebrail aleyhisselam geldi, vakitlerini de öğretti. Bir gün geldi, beş vakit ilk vakitlerinde kıldırdı. Hemen miracın ertesi günü, yani gündüzünden miracın. Öğle vaktinden başladı. Öğlenin hem giriş vaktinde hemen vaktin girişini de öğretti Peygamberimize. İkindinin hemen girişinde ikindiyi kıldı. Peygamberimiz de onun arkasında kıldı. Akşamı kıldı, yatsıyı, sabahı böyle bir gün ilk vakitlerinde kıldı. Peygamberimize kıldırdı yani. Ertesi günde her vaktin sonunda kıldırdı. Öğlenin son sınırı bu. İkindinin son sınırında kıldırdı. Akşamın son sınırında, yatsının son sınırında böyle Her vaktin son sınırda kıldırdı ve sonra da dedi ki Peygamberimize, birinci gün her vaktin ilk sınırında, girişinde kıldırdım. İkinci günde her vaktin son sınırı. İşte sana ilk ve son sınır, bu ikisinin arasında öğlenin ilk başlangıcıyla sonu mesela, işte bu iki vaktin arasıdır. Dolayısıyla vakitler bile Kur'an-ı Kerim'de tarif ediliyor mu? Yok. Ezan tarif ediliyor mu? Namaza çağırmaktan bahsediliyor ama hiç ezan var mı? Ben Kur'an'da ne varsa onu alırım. Onun dışındakini kabul etmem. Kur'an'ın dışında bir şey yoktur. O bize yeter diyen adam bana ezanı göstersin. Ezanlar bin dört yüz senedir hiç susmamış. Hiç de değişmemiş. E peki ezanı bana bul bakalım şu Kur'an-ı Kerim'de. Cuma'dan bahsediyor ama Cuma namazının nasıl kılınacağı, Cuma gününe gelince onun dört değil iki rekat farzının olduğu göster bakalım Kur'an-ı Kerim'de. Kur'an-ı Kerim ilmihal kitabı mı sana anlatsın? Değil mi? Demek ki Kur'an ve hikmeti öğretmiş. Daha bir sürü sayabilirsin, onlarca, yüzlerce. Her ibadetin nasıl yapılacağını Kur'an tarif etmez. O bir ilmihal kitabı değil, sünnette vardır. Ona da kim öğretmiştir? Peygamberimize de kim öğretmiştir? Allah öğretmiştir, Cebrail aleyhisselam öğretmiştir. Haccın menasikini nasıl yapılacağını, nasıl, nerede, neler yapılacağını çok zordur. E kim öğretmiştir? Cebrail aleyhisselam öğretmiştir. Ezanı aynı şekilde Allah peygamberimize bir şekilde öğretmiştir. Veya mesela meşhur, çok herkesin rahatça anlayacağı bir şey. Kur'an'da ne varsa tamamdır diyor. Onun dışında vahiy yoktur diyor, kabul etmiyor. Peki o zaman Allah Celle Celaluhu kıble olarak Kabe'ye dönün ayeti gelene kadar Peygamber Efendimiz gökleri gözlüyordu. Niye? Hep Kudüs'e doğru namaz kılıyordu. Zorlayıcı bir şey yoksa, önceden bir şey bildirilmediyse, emredilmediyse Peygamberimize, niye Peygamberimiz o kadar arzuladığı halde Kabe'ye dönüp kılamıyor? Sonunda Kabe'ye dönün ayeti geldiği zaman çok seviniyor. Kudüs'e doğru dönün ayeti var mı orada? Yok. Demek ki işte indirilen hikmetin arasında Kudüs'e doğru, Kudüs'ü kıble edinip oraya doğru namaz kılın emri gelmiş. O vahyi gayrimetlu olarak gelmiş. Tilavet ettiğimiz, kıraat ettiğimiz Kur'an ayetlerinde yok. Ha, bu ve buna benzer çok şeyler söylenilebilir. Zaten sünneti kabul etmeyen adam Kur'an'ın ayetlerini kendi kafasına göre yorumlayacaktır. Nefsine, keyfine göre bu şeytanca bir şeydir. Onun için sünnete karşı çıkıyor. Kendisi istediği gibi yorumluyor. Bir başkası da istediği gibi yorumluyor. Hatta öyle istedikleri gibi yorumluyorlar ki bu modernistler, mealciler, namaz kelimesi Kur'an'da salat diye geçiyor. Hemen kelime manasıyla, literal kelime manasıyla dua demektir diyorlar. Dua etmek bile yeter. Yahu sıradan bir dua mıdır o? Zaten dua kelimesi de geçiyor Kur'an-ı Kerim'de o zaman. Bazıları Peygamberimizin öğrettiği şekilde namaz kılıyor. E sen Kur'an'da bulmadığımı kabul etmem diyorsun. Niye peygamberin öğrettiği şekilde? Demek sünnetten işte kabul ediyor. Kimisi şu şekilde namaz kılıyor, kimisi bu şekilde namaz kılıyor, kimisi günde üç vakit kılıyor, kimisi günde iki vakit kılıyor, günde kim bir, bir vakit kılıyor. Modernistler niye? E, sünneti terk ederlerse olacağı bu. Hep sapıklıklar Kur'an ve sünneti birlikte ele almadığı zaman insan başına yağar. Allah bizi sapıklıklardan muhafaza buyursun. Kur'an bana yeter diyen insan niye kitap yazıyor? Onlarca kitap yazıyor adam. Ya Kur'an yeter, niye yazıyorsun? Sen niye açıklıyorsun? Peygamberin yerine sen mi oturdun? Peygamberin vahiy gayrimetlubunu kabul etmiyorsun. Allah'ın öğrettiği şeyleri. Venzelallahul kitabe vel hikme ve enzelallahu aleykel kitabe vel hikme dediği halde, Allah sana kitap ve hikmeti indirdi dediği halde, ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, Allah'ın Resulü ümmetine gelip kitap ve hikmeti, hikmeti öğretiyor dediği halde sen o hikmeti, sünneti, vahiy, vahiy gayrimetlu niye inkar ediyorsun? Onu yok edip kendi istediği gibi yorumlayacak, şeytanca yorumlayacak. Allah'ın istediği gibi değil. Değil mi? Bunların ezanda da gözü yok. Kimilerinin, birçoğunun namazda da gözü yok. Kendi kafasına göre yorumlama derdindeler. Bize ezanı Kur'an'da bulsunlar. Namazın tarifini Kur'an'da bulsun göstersinler. Vakitlerinin ne zaman girip ne zaman çıktığını Kur'an'da göstersinler. Haccın tarifini göstersinler. Hadi gidelim beraber onlarla. Neyse, Allah Celle Celaluhu bizi Peygamberimizin yolundan ayırmasın. Size iki tane büyük emanet bırakıyorum dediği noktada o iki emaneti, Kur'an ve sünnet emanetini en güzel bir şekilde sahiplenmemizi, yaşamamızı, yaşatmamızı Rabbim nasip eylesin. Bunları benimsediğiniz, onlara sarıldığınız müddetçe sapıtmazsınız diyor Peygamberimiz. Onlara tam sarılıp hiç sapıtmayan kullarından eylesin. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.